IT işine girmek isteyenlere iki tane tavsiyem var. Birincisi, şimdi bizim Türkiye'den gelen arkadaşlar, vallahi bence çok ve çok ve çok başarılılar. Normal şartlarda ABD'de yönetici olması lazım bunların. Türkiye'de yaptıkları doktoralıkları var bunların, PhD'leri var, kiminin master'ı var. Adamların CV'sine baktığınız zaman işe almaktan bile korkuyorsunuz yani. Burada özellikle hani HR işlerinde ABD'de ya da Avrupa'da overqualification diye bir şey var. Overqualify ne demek biliyor musunuz? Yani siz hani general olarak asker piyade işine başvuruyorsunuz. Dolayısıyla sizin rankiniz, sizin yani konumunuz çok daha yüksek ama çok daha aşağıda bir işe başvuruyorsunuz. İnsanların kafasındaki ilk şey şu. Birincisi, bunu idare edecek bizim gücümüz yok. Tamam mı? Bu gelir bizi idare eder. İkincisi, bu burada çok fazla kalmaz. Çünkü bu adam hani CEO olacak bir insan, yönetici olacak bir insan niye böyle normal çalışan olarak başvursun diye adamlar sizi işe almaktan korkar. Dolayısıyla o göz kamaştırıcı geçmişinizi biraz basitleyip job description'lara, yani işe alırken insanlar piyasada hani şunların bilmesi lazım, Java bilmesi lazım, işte Selenium bilmesi lazım ya da siber güvenlikte bunları, Splunk'ları bilmesi lazım diye yazıyor ya. Onları yazın. Yani orada bildiklerinizi yazın ama onun haricinde insanların gözünü korkutacak, insanlara böyle acaba bu insana iş alırsam bu çok başarılı, çok akıllı, çok yani yüksek konumdaki bir insanı ben acaba idare edebilir miyim diye kafasında soru işareti uyandıracak bizim kualifikasyonlarımız varsa lütfen arkadaşlar bunu şimdilik koymamanızı tavsiye ederim. Hani bir yönetici CV'sini göndermeyin. Normal bir atıyorum SDET pozisyonu olsun, normal SOC analiz, siber güvenlik pozisyonları olsun. İnsanları göz kamaştırıcı CV'lerimizle korkutmayalım. Bu benim birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem şu, ilk girdiğimiz işte ilk 30 günde, ilk 90 günde bizim yapmamız gereken şey herkesten daha fazla üretmek değil. Herkesin dostluğunu ve sevgisini ve güvenini kazanmak. Şimdi siz girdiğiniz iş yerinde arkadaşlar hani 5 senedir orada çalışan var, 10 senedir orada çalışan var, orada yöneticilik yapan arkadaşlar var. Siz girip işe bir hafta sonra herkesin böyle işini iki katlayacak derecede iş ortaya koyduğunuz zaman şimdi insanları rahatsız ediyorsunuz. Çünkü orada bir kurulu düzen var. Bunlar hani siz çok çalıştım derken kendinizi insanların içinde beğenilmeyen, sevilmeyen bir insan haline dönüşeceksiniz yani. Çünkü onlar bir üretirken siz iki üretiyorsunuz. Şimdi ben sizin menajeriniz olsam iki tane şey olur. Birincisi diyeceğim ki öbürlerine, siz niye bunun kadar fazla üretmiyorsunuz yani? Hepsini ben şu an sizden dolayı hepsi rezil oluyor. İkincisi, ben yönetici olsam ya bu arkadaş gelir gelmez bir iki hafta içerisinde herkesten iki katı fazla iş yapıyor da acaba bu arkadaş yalan bir şey mi yapıyor?
Sahte bir şey mi üretiyor? Ne yapıyor? Bu sefer sizin de kredibiliteniz sorgulanıyor burada. Dolayısıyla yeni girdiğinizde arkadaşlar, mesela sizden 10 birim isteniyorsa bence en güzel yapmanız gereken şey o 10 birimi öyle bitirmek. 10 isteniyorsa 15 yapmayın. 10 isteniyorsa 12 yapmayın. 10 yapın fakat geri kalan enerjinizi iş arkadaşlarınızın gönlünü kazanmak, onlarla işte arkadaşlık kurmak, onların güvenini kazanmak ve insanların size olan saygısını kazanırsanız, şimdi 90 gün sonra insanlar size saygı duyuyor ya, insanlar artık sizden korkmuyor. İnsanlar artık sizden bir zarar gelmeyeceğinden emin. İnsanlar artık sizin çok yardımsever, çok iyi bir insan olduğunuzdan emin. 90 gün sonra bütün sizin ally dediğimiz müttefiklerinizi iş yerinde, ortamında geliştirdikten sonra bundan sonra hani 10'dan direkt 20'ye çıkmayın. Ha, 95. gününde işte %20, 12'ye geçin. Ondan sonra 14'e geçin. Yavaş yavaş böyle yükselterek, hatta iş arkadaşlarınızın da performansını yükselterek gidebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Her şirkette böyle mi? Değil. Ama Corporate America dediğimiz işte bu Chase Bank olsun, Capital One olsun, böyle kurumsallaşmış şirketlerde, yani o şirketler hani kaç yüz senedir var arkadaş yani. Sen olmasan da çalışır yani o şirket. Dolayısıyla şirketin kurtarıcısı değilsin yani. O büyük şirketlere girdiğinde insanın olduğu yerde siyaset var. Dolayısıyla insanın siyasi tarafını unutmayın. Bazı şirketlerde biraz fazla, bazı şirketlerde biraz az ama şirket kültürüne göre değişiyor. Ha, sizi bir startup CEO'su işe aldı, artık yani herkesin 10 katı kadar iş yapacaksın diyorsa orada yapın. Ama kurumsal şirketlerde çalışırken hani siyaset yapmayı siz yapmak istemeseniz de başkaları yapacaktır. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurun. Yani önce güven, önce arkadaş, önce müttefik, sonra hani %120 mi yapacaksın, %140 mı yapacaksın, yolun açılacak yani. Ama girer girmez insanların gözüne batma, benim tavsiyem bu.